Ocağı Açık Unuttuk'tan herkese merhaba. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün karşınıza muhteşem bir tarifle geliyorum demiyorum. Bugün karşınıza mecbur kaldığım bir tarifle geliyorum. Aslında yapmak hiç aklımda yoktu. Dün e, lahmacun böreği yapıyordum. Şu sağ üst köşeye bırakacağım. Oradan bakarsınız. Hepimizin başına gelen benim de başıma geldi. Yufkalar yırtıktı. Ben de bunları değerlendirmek istedim ve birlikte kırpık böreği yapıyoruz. Evet, muhteşem kırpık böreğimizin ilk etapta sosunu hazırlamakla başlayacağız. Bunun için bir su bardağı yoğurt kullanacağız. iki adet de yumurtamızı ekliyoruz. iki bardak da süt kullanacağız. Sosumuz ne kadar bol olursa böreğimiz de o kadar lezzetli olur. Bir şişe de maden sodası ekliyoruz. Bir paket de kabartma tozu. Şimdi hepsini bir güzel karıştırıyoruz. Adının kırpık böreği olduğuna bakmayın. E, su böreği lezzetinde olacak, emin olun ve çok muhteşem oluyor. Aslında normalde evde sürekli yapıyorum. Dediğim gibi yufkalar yırtık çıkınca dedim neden bunun videosunu çekmiyorum, bunu da çekeyim. Hiç aklımda yoktu aslında bu videoyu çekmek. Evet, sosumuz hazır. Biz şimdi yufkalarımızı hazırlamaya başlayabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi yufkalarımız oldukça yırtık pırtıklar. Yaklaşık dört tane yufka var burada. Şimdi ben onları normalde bütün alıp da yaptığımız yufkalar gibi ikiye katladım ve aynen bu şekilde doğrayacağım. Aslında her zaman aldığım yerden aldım ama bu sefer şansıma böyle çıktı. Hem de tam da videonun ortasında. Ben bir güzel iç harcımı hazırlamışım. Böreği yapmaya geçeceğim ama yufkalar yırtık. Otomatikman önce market, sonra videoya devam. Evet, yufkalarımızı doğramamız bitti. Bu arada fırınımızı yüz seksen derece ısıtmaya başlayabiliriz. Evet, şimdi ilk etapta iki yemek kaşığı kadar yağ aldım. Belki de daha az. Tepsinizin büyüklüğüne göre karar verin. Ve yağlıyoruz. O yırtık çıkan yufkalardan bir tanesini de daha en düzgününü alta taban gibi kullanacağım. Taban yapmasanız da olur ama ben taban yapınca daha lezzetli olduğunu, daha kolay kesilip çıktığını düşünüyorum.
Evet, bu böreğin sırrı olan sosumuzu yavaş yavaş her yerine gezdiriyoruz. Dediğim gibi sos çok önemli bu börekte. Bu böreğe lezzeti veren aslında şu hazırlamış olduğumuz sosumuz. Yufkanızın durumu ne olursa olsun muhteşem bir börek olacak. Şimdi o kırptığımız yufkalarımızı da yavaş yavaş diziyoruz. Aynen gelen misafirinize çok kolay hazırlayabileceğiniz bir tarif. Hem yapımı basit hem dediğim gibi inanılmaz lezzetli oluyor. Zaten işin içine yoğurt, yumurta, peynir girdi mi ne lezzetli olmuyor ki. Şimdi tekrar bolca sosumuzdan gezdiriyoruz. Yine çok az şu hazırladığımız kırpık yufkalarımızdan ekliyoruz. Daha sonra iç harcımızı ekleyeceğiz. Evet, böreğimizin tabanını hazırladığımıza göre iç harcımızı koyabiliriz. Ben e, yüz gram kadar beyaz peynir, elli altmış gram kadar da tulum peynirinden faydalandım. Tulum peyniri yerine kaşar da kullanabilirsiniz ya da tamamını beyaz peynir de kullanabilirsiniz. Evet, duyuyorum oradan diyorsunuz ki maydanoz nerede? Maalesef bizim ev halkı maydanoz yemediği için ben maydanoz eklemedim. Ama siz maydanozu seviyorsanız birazcık da maydanoz içine kıydınız mı muhteşem bir içe sahip olursunuz. Lorla da yapabilirsiniz ama ben börekte loru nedense sevemedim, sevemeyeceğim de sanırım. O yüzden ben beyaz peynir kullanıyorum. Şimdi kalan yufkalarımızı üzerine yerleştiriyoruz bir güzel. Kapak olarak kullanacağız. Kırpık kırpık olduğu için de düzenli olmasına gerek yok zaten. O şeklini alacak koydukça. Evet, yavaş yavaş sona geldik. Şimdi kalan sosumuzu her yere gezdiriyoruz. Sosun tamamını kullanacağım. Kesinlikle bırakmayacağım. Zaten pişerken o kendini çekecek ve muhteşem bir böreğe sahip olacağız. Bu pazar kahvaltılarına da inanılmaz yakışıyor. Dediğim gibi pratik olduğu için doğra, iç harcını hazırla, sosunu da ekledim ve ver fırına gitsin. Bunu bence beyler de yapabilir. Hem eşlerine sürpriz yapmış olurlar ya da annelerine.
Çünkü oldukça pratik. Bu arada abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı, hatta yorum yapmayı unutmuyoruz ki tariflerimiz sizin sayenizde herkese ulaşabilsin. Ve dediğim gibi önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırında yaklaşık otuz otuz beş dakika içinde pişecek, kontrolü elden bırakmıyoruz. Evet, böreğimiz fırından çıktı, ilk sıcaklığı geçti. Artık istediğimiz gibi servis edebiliriz. Ama ilk önce dilimleyeceğiz. Fark ettiniz mi bilmiyorum, ben hiç yağ kullanmadım. Çünkü sosu yeterince vardı. Bana göre yağ gerek yoktu ama siz bol yağlı seviyorsanız böreği, o sosun içine bir su bardağı kadar yağ da ekleyebilirsiniz. Böreğimiz hazır, çayımız da demlendiğine göre demek ki biz bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.